Salamlayıq kanalları yaxşı, məsləhətlər məsləhətlər olsun inşallah. Mən bu gün sizlərə nöqtə indi bir xil köftə qəlməkdir. Qaşını göstərmək deyəni bu mə başqalarının tətbiq əsasən buğan həm də mə uzaq qopubdur. Gimigili əslə. Şunun üçün yollamaqdır. Alda bilən bununqa bir stəkan nöqt. Nöktüm. Bir stəkan qıldım, sizə lazım olduqsa əsasən qılsanlar buldu. Bu nəmən izi verəmə. Avar izi verəmə. Andın ki, piyaz nə? Bu, derotu, bunu deydi, Bu nə uyğu üçün Bu, maydunuz. Bu nəmə uyğu üçün nəmdə idi bilməyəmə. Bu nəmə arlaşdırıb bilək izimə. Yıldış masinəmdə. Bu halətdə qılığa qaçdırdım. Azərək boşluq qasılıq qıldım. Əmdə mən bunu arasıqa piyaz nə? Sələb yəni bir izi qoğandıyın ki, maydunuz. <laughs> Mana ee, bu halatda bo'ldi ko'rdim mana bu shunda qiymadak bo'ldi. Endi buning ostiga biz buning ostiga derotimiz bilan maydonozni selib izib olamiz. Agar ayrim-ayrim qilsam ham bo'ldi. Hamma ayrim-ayrim <laughs> izib, anodan keyin bir dras qisilib mujisanglam bo'ladi. Mana bu halatda e, izib oldim. Endi men bu longa yerim ta'la qo'shib tuz zira ya yani karmoç zira Ana o lazım yani sokkan, kızılmış bulgu bu şunu da nazar saldım ama ben bir tane tohum çektim bir tane hem de bir beş alt kuş da, un kuşum bunga normal biz normal ama tamam Mana men 5 qoşuq, yani liq. Tamam qoşuqda 5 qoşuq un qoydum. Amma men kabart mətuzudan yerimini qoldunəm, e çünki az qılğanlığım üçün. Əgər siz yığıra qılsanız, birini qılsanız oldu. Mən yerimini ta, tam yerimini qullandım. Bu adətdə qaç gram çıxır? 8 gram çıxan mikin deyim. 4 gram qullandım demdim. Ha şındaq. Mana bu şəhalətdə buldum. Hem biz, e, ben bayam yoğurgutça, sel çaplı şuvağallık için azıraq e, ne mi koştum yani, ne mi neyim Onu koştum, iki i̇şte koşuk, üç koşuk etrafı da. Sela şunda bu kadar çakıl sanma buldu. Bununla e, balı pranik yoğuşak bozu buldu. Şualetli bozu buldu. Hem de ben bunu bir 15 yıkır bunu da şunda e, tin durmen. Koyup koyup, bankıca, kazanım olmayı koyup, kızdı bana mı? ben, kazanımızı mı mayı koyduk? Şimdi ben bunu yanıktak yanıktak çoğunlukta elip yumurak aletke ekirip otorunu besip yani balık bir ayakmen şeklik geldi oldu ben. Şu alet dedikten otorunu oturarak mücev etmeyemiz. Şu yumurak kalıp tepsini besip seklem buldu. Çablaşıp kalmaz için ben kolumunu mayılap durup kalıma mayda may suyu kep durup bana rağuz mayla üretip anan denken adama bana muşaret etti. Şunlar kalıgan şekilde kılsanlar buludu. mana buniashunday holatda kmiz mana msha holatga kelib hammani tizib tayyor qilib olaman mana man ko'rganinglar kamisiam sha holati qilib oldim musha holatni qilib yigirmata chiqdi bai chong kichik bo'lib qoldi endi to'g'ri tushunasizlar endi man qozinimni qizibdi qozonga quyosh orqali buni soatib pishirdin Bana nail titrayla da bunu örüb dörüb. Bir dərb günü bana. Muşav etdi. çıxdı bu mu? Belki bu soruşanlar mümkün. Hem soğudanlı zaten yani Belki yorumda soğudanlı, ya da ayrımda soğudanlı. Biz de bunu da tohtumay. Uyğur tamak etmeyi, başkıl tamak biz başkalarının ekinimi yapıp bakayır. Biz yemeyle olan yok. Biz nukhtet. Adet de pişirip, lan rampiyizde, lan pomosu bu. Bu dakika mayır, başkı uksuldu, makil Şam nesini kullanıp bakaylı. Şu an ben Uygur taamlarını tanıştırdığım da melecik. Şu an Uygur için tanıştırmadım. Çünkü bilimiz topla ba diyende. Şu an ben başka milletlerin tamaklarını sizlere tanıştırdım. Bunu Arabistan diyen Medine'de. Ya bakana bana bak yakandı. Şu an gün bir kardeşim eset koydu. Bu bir itini unutup kaptım. Çıkağan bolsun ezdep. Şunu için çıkardım. Hem adi hem yeşillik. göç bombasını yani Türkler göç bomosu kötü kılamağın biz göç bomosunu kılaya verimiz bana bizden onu kutu kılgan köptümüz teyyar buldu iç karanlı çürük lan adam çıkıldı iyilik buldu inşallah Muşunda buldu. Bu ne? Cacık insanlar buldu. Yani Türklerden kırık gülen. Telhamak gülen kızdan Ya bu mesela benim kanalımdan savzi salat asidabirsba shuarni qilsanglar ham bo'ladi yesanglar yoki qitiq bilan yesanglar ham bo'ladi qaysini bilan istarsanar ayrom bilani bo'ladi degandek inshaalloh har qanday taif ikalar bo'lsa yurim qismigi yezib qo'ysanglar bo'ldi obuna bo'lishni unut qammaa inshaalloh